Fethullah Gülen ve Heybeliada Papaz Okulu.
Fethullah Gülen'in gayrimüslim çevrelerde kabul ve iltifat görmesinde Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması konusunda gösterdiği samimi çalışmalar önemli rol oynamıştır. Gülen, Patrik Bartolomeos'la yaptığı daha ilk görüşmede kendisine yakın siyasi çevrelere bu konuyu çözmeleri, papaz okulunun açılması için elinden geleni yapmalarını tavsiye edeceğini deklare etmiştir. Bu söz gerçekten de yerine getirilmiş ve Patrik Bartolomeos bu konuda yaptığı çalışma ve gayretler nedeniyle Gülen'e bizzat teşekkür etmiştir.
Şunu söylemek istiyorum. Sayın hocamızla birbirimizi çok seviyoruz. Ve
Fethullah Gülen'in Vatikan'da Papa ile buluşmasından önce Kardinal Arenzi'nin ifade ettiği "siz bunları sadece konuşup anlatmıyor, aynı zamanda yaşıyorsunuz" iltifatının bir nedeni de herhalde bu olsa gerek. Yani Fethullah Gülen'in Heybeliada Papaz Okulu'nun açılması konusundaki azimkar gayretleri. Heybeliada Ruhban Okulu'nun papaz yetiştirilmesinin yanı sıra Patriğin ekümenik sıfatının Türkiye tarafından kabul edilmesi, devamında Vatikan benzeri Sur içi Ortodoks devleti içinde özel bir anlam taşıdığını bilmiyoruz söylemeye gerek var mı? Kısaca papazların ikna edemediği siyasetçiyi, bürokratı Fethullah Gülen bizzat ikna etmiş. Gülen'e bu konuda yaptığı çalışmalardan dolayı bir övgüde Yahudi iş adamı Üzeyir Garih'ten geliyor. Tarih 1 Eylül 2001. Gülen'in kendi dergisi yani Aksiyon.
Fethullah Gülen'in Heybeliada'daki Ruhban Okulu'nun açılması konusunda devlet ricalinin daha anlayışlı olmasını istemesi, onun gönlündeki engin hoşgörünün ispatıdır.
Üzeyir Garih'in iltifat dolu cümleleri papasından patriğine kadar tüm Hristiyan dünyasının niçin Fethullah Gülen'i bu kadar çok sevdiklerini galiba fazlasıyla ortaya koyuyor. Düşünün ki halkın kendisini din adamı olarak gördüğü, öyle zannettiği bir insan siyasal anlamı da çok büyük olan papaz okulunun açılması için gayret sarf ediyor, elindeki türlü imkanları kullanarak siyasetçiyi, bürokratı ikna ediyor. Dünya tarihinde bir ilkle karşı karşıya olduğumuzun ve garabetin büyüklüğünün bilmiyoruz farkında mısınız? Tekrarlayalım. Fethullah Gülen cami açtırmıyor. Tarihi önemde bir papaz okulunun açılmasının önündeki engelleri temizliyor. Şimdi Yahudi mezarında yatan Üzeyir Garih'in Fethullah aşkının da Cevşen sevgisinin de sebebi herhalde anlaşılmıştır. Tıpkı Vatikan'ın İstanbul temsilcisi Monsenyör Maroviç'in televizyon programlarına elinde cevşenle çıkıp Fethullah Gülen'e övgüler dizmesi gibi. Bu ne sevgi ah diyor ve ekliyoruz. Tabii ki Cevşen'i anlatacak. Kur'an-ı Kerim'i anlatacak hali yok ya.